Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi essir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Sadakallahul azim. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Hepinize selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Tecvidli Kur'an Dili Elifbesi'nin 19. dersiyle karşınızdayız. Alıştırmalar 3. Geçen de alıştırma 2 ellerinizden öper demiştik. Burada da aynı şeyi alıştırma 3 için diyoruz. Alıştırma 3 ellerinizden öper. Hadi bakalım ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Şunları bir okuyalım. İyyâke, inneke, li rabbike, fesalli, ya eyyühâ, ennehum, yemudduhum, cehennemu, <clears throat> tebbet, temmet, ellezîne, elleti, nusebbihu, nukaddisu. Bir netlesin. Yukezzibu, yubeşşiru, inna, kunna, minna, nezzelna, <clears throat> tevvâb, yudillu, yükezzibûne, yazunnûne, yumitu, yuhyi, lealleküm tettekûne, tettekûne. Evet. Alıştırmalar 3'te işte böyleydi. Şeddenin alıştırması. Umarım bu dersleri anlatabiliyoruzdur. Sonuçta emek veriyoruz ve inşallah hem biz anlatabiliyoruzdur hem de siz anlıyorsunuzdur. İnşallah. Altta bir hadis-i şerif var. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Allah Kur'an'la bazı insanları yükseltir, bazılarını da alçaltır.
Evet, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Kur'an'la bazı insanları yükseltir, bazılarını da alçaltır demiş. Müslim Salatül Misafirin 269 kaynaklı hadisinde. Yani bize kaynak, yani bize böyle geliyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında kaynak yok. Kaynak yok dediğim yani kaynak aslında onun zamanında yaşayan sahabelerin, onunla bir mecliste toplanmış olarak bulunan sahabelerin onun sözlediği sözleri duyarak bir yere yazmasından oluşuyor. O kaynaklar o zamandan bu zamana kadar toplanıyor, toplanıyor, toplanıyor. Sonra işte mezhepler çıkıyor. Şafii mezhebi, Hanbeli mezhebi, Hanefi mezhebi. İşte bir sürü mezhepler çıkıyor. Pardon. Evet, bir sürü mezhepler çıkıyor. İşte o zamandan bu zamana geliyor. Hadisi şerifler veya hadisi kutsiler. Evet. Ders buydu. Pardon. Kusura bakmayın. Sürekli biri arıyor. Video da bölünüyor. Dolmuyor. Neyse. Bugünkü dersimiz bu kadar da aşağıdaki hadisi şerifleri ve ayetleri okuyarak, pardon konuşamadım, okuyarak kendiniz motivasyonunuz düşükse yükseltebilirsiniz. İnşallah bundan sonra bakarsınız belki diye söylüyorum. Yani bence bakmayın da yarını bekleyin derim. Bundan sonra tenvine geçiyoruz. Başka bir adı nunlamadır. Şimdi onu anlatmayacağım. Bir dahaki videoda anlatırım. Bir de videomuzu izledikten sonra eğer ki beğendiyseniz, işte Arapça ile ilgili herhangi bir sıkıntınız varsa falan, videolarımızdan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup hem de bizi desteklemek babında kanalımıza abone olup bizleri destekleyebilirsiniz. İsterseniz videoyu beğenirsiniz, isterseniz beğenmezsiniz. İsterseniz abone olursunuz, isterseniz olmazsınız. İsterseniz videoyu izlersiniz, isterseniz izlemezsiniz. Onlar size kalmış. Yani bizim maksat hem bilmeyenler bir şeyler öğrensin, hem de bildiği halde unutanlar kendi bildiklerini hatırlasınlar veya unutmasa da çalışsınlar. Öğrenciyse işte çalışsın, çocuksa öğrensin. Çünkü Arapça sonuçta kutsal bir dil değildir. Kur'an'ın Arapça indirilmesi onun kutsal bir dil olduğunu göstermez. Ama ve lakin Kur'an-ı Kerim'in Arapça inmesinin sebebi ne? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, tabi bakın bu arada bu bilgileri veriyorum ama ve lakin siz yine de bazı sahih kaynaklardan yani güvenilir kaynaklardan araştırarak teyit edin. Çünkü sonradan işte Yanlış öğrettim olmasın, değil mi? Benim bildiğim Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Arap toplumuna gönderildiği için, aslında bütün insanlığa gönderildi de, yani peygamberlik görevine Arap toplumunda başladığı için özellikle de yani peygamberliğini evvela Arap toplumundan başlatıp sonradan dünyaya yaydığı için İslam dinini, o yüzden Kur'an-ı Kerim Arapça indirdi. Hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlamakta zorlanmasın, hem de onun yakınındakiler anlamakta zorlanmasın diye. Benim bildiğim tabi Kur'an Arapçaymış. Bakın yanlış anlamayın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sadece Arap toplumuna gönderilmedi. Arap toplumundan peygamberliğine başladı. Anladınız mı? Yani ben öyle bir şey demedim. Arap toplumundan peygamberliğine başladı dedim. Onun için de Kur'an-ı Kerim Arapça indirildi dedim. Anladınız mı? Olayın özü bu yani. Siz yine de araştırın. Öyle benim dediklerime ister inanın ister inanmayın da yine araştırın siz. Ondan sonra ister inanın ister inanmayın, o size kalmış. Ama bence inanın. Çünkü Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi, onun getirdiklerini, peygamberleri, melekleri, Allah'ı, kitapları ve ahiret gününü ve kaderi inkar edenler, biliyorsunuz Allah gecinden versin, dinden çıkma riski var. 6 tane imanın şartları 6'dır. Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, kadere iman ve ahiret gününe iman. Bunlardan beşini inanıp birini bile inkar etseniz dinden çıkarsınız. Çünkü neden? Çünkü Allah sana hepsine inan diye emretmiş. Allah sana istediğin bir tane seçip inanmayabilirsin dememiş ki. Değil mi şimdi? Mantıklı olan bu. Arada böyle videoların sonunda sohbet ediyoruz, iyi geliyor ya. Değil mi? Sanki karşımda <laughs> bir grup varmış gibi ediyorum da en azından bu videoyu izleyenler de karşınızda ben varmış gibi hissediyorlardır. Öyle güzel oluyor. Neyse, videomuzu bitirelim. Allah'a emanet olun. Bu videoyu hangi vakitte izliyorsanız o vaktin ve diğer bütün vakitlerinizin hayırlı geçmesini Rabbimden diliyorum. Ben bu videoyu akşama doğru çekiyorum. Saat 5'e hemen hemen 20 var. 22-23 dakika kaldı. Hayırlı akşamlar ve hangi vakitte izliyorsanız o vaktin ve bütün vakitlerin hayırlı geçmesini Rabbimden diliyorum. Allah'a emanet olun.